Kör müyüm değil miyim diye bir test yapacağım. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk başta biraz ilerledim çünkü orada bilgi verildi renk körlüğü hakkında. Ama ben testi yapıyordum. Evet. Arkadaşlar bir saniye sesini kısıyorum. Evet. Arkadaşlar 5 görüyorum ben. Burası. Evet. Bu 7 arkadaşlar. Evet, bu 7. Gördüm. 16. Normal görüyorum evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 73 görüyorum sanki. Evet. Evet arkadaşlar, hiçbir şey okuyamadım. Bu ne lan? 5 nerede? Yoktu. Evet. Normal hiçbir şey okuyamam arkadaşlar. 2 veya 6. 42 arkadaşlar. Evet. O 3 mü? Lan! Ben 3 gördüm. Lan nasıl? Lan ben renk körüyüm. Ya ama çok benziyordu onlar. Yapabilecek bir şey yok. Evet. Ben de 2 nerede diyorum. Ben kör müyüm abi ben? Korktum ya. Nasıl bir şey görüyorum? Evet. Ben renk körüyüm herhalde. Umarım değilimdir. Aslında normal körlük kadar kötü bir şey değil ama yine kötü bir şey. 17 nasıl görüyorsunuz kardeş? 15 bu işte. Arkadaşlar bayağı bir şey var. Hiçbir şey nasıl göremiyorum anlamıyorum. Onlar daha yanlış. 74.
Evet arkadaşlar. 74. Tüm renklere karşı renk körü olan varsa yorumlara yazsın. Ama kimse dalga geçmez bence bunun hakkında. Kötü bir şey aslında. Evet. Arkadaşlar, renk körü olan arkadaşlarımız varsa onlara sağlık diliyorum. Evet. Bakayım, videodayız arkadaşlar. Yeni bir video var şu an, zaten geliyor. Evet arkadaşlar. Elinizi yıkayın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Elinizi yıkayın ha.